Yarrağımı ağlama.
Aynen.
Bunu ben şimdi yadıma edeceğim.
Gökhan'ların koridoru çok zor ama. Gökhan, sakin oyna, pasif oyna. Senin koridorun çok zor. O iki adam sizi çok vurur.
Ben bu mala güvenmiyorum ki zaten.
O yanındaki büyücüyü biliyorsun zaten. O bayağı dürter sizi. O yüzden diyorum.
Ah cana bak cana.
Ben çim yokladığımda çimden adam gelmiyor. Niye gelmiyor Yusuf?
Sağ sol yapıyordur kanka.
Diyor direkt attığım yerden çıkıyor adam.
Sen attıktan sonra rahat rahat yürüyordur. Ne bileyim oğlum şimdi. Şimdiden adam çekiliyor normal şartlarda. Adem koridor ittirmesine izin versen keseriz onu ha.
Manam bitti manam.
Bırak itsin koridoru. Çok güzel. Azıcık öne çıksa o lavuk, azıcık öne çıksa öldüreceğiz yani.
Ne canım? Dur şu an. Ne yapacaksın? Go git on. Az bekle.
Kesmiyor onları. Nerede o? Gitti mi? Gitmedi.
Sağ tarafta.
Siktir ya.
Yakınım sana. Oyunu oyna.
Oynayacağım zaten buna ya.
Ana.
Sıçrat. Na kırmızı da var bunun.
Hı. Hı.
Geliyorum A D C'nin arkasından. Kovalamadı. Geliyorum Adem, geliyorum.
Ağlayacağına iyi oyna.
Keseriz onları.
Kerim onu.
Kapının anahtarını üzerinde unutmuşsunuz. Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın.
Yazayım, yazıyorum şimdi ben Instagram'da. Ali yarrağımı ağlama yazacağım şimdi.
Kaçamaz.
Bana sıçranı yaptırıyorsun Adem. Bir açıklama istiyorum hemen.
Niye? Sıçratmana gerek yoktu ki, sen attın. Ben tutuştur attım onu.
Vallahi.
Evet.
Görmedim.
Bak nasıl göstereceğim tutuşturun süresini.
Neyse bırak.
Gördün mü?
Farkında değilim. Olsam girmezdim sıçratıp.
Bir şey olmaz ya.
Ultiye de bastım direkt öldürelim diye de.
Sen koridoru gene biraz geride tut. Adam ileri itsin. Direkt keseriz onu hemen.
Kafasına yıldırımı koydum, ben geri çıktım abi. Ee, bırak bırak. Bırak Allah'ından bulsun gel.
Sıçrasını aldım. Sıçrası yok onun artık.
O şimdi kafasına yer bir tane.
Beyz atar o oradan. Gelmez o.
Şunları yiyeyim ben.
Şu maviyi keseyim, ben ejderhaya gideceğim. Diyeceğim.
Hadi öldürsün ikisini birden be. Geri zekalı herif. Hay senin amına koyayım ben ya.
Aga ne oluyor sana aga?
Ne vuruyorum lan ben ona?
Bak çocuğu uyandırdı, küfür dedi.
Adem sağ, sağına dikkat et Adem. Görüş atıyorum nehirin bir yerine kadar.
Nehir bizde ya. Aha arkasından geldi.
Eyvah. Eyvah geldi arkamdan. Hayvan geldi Yusuf abi.
Ölme lan. Ölme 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 ölme. Az daha dayan. Birkaç saniye daha.
Ah.
Koşuyordum var ya.
Öldü öldü. O da öldü. Canı çok az onun ha. Bir tane vur lan şuna. Lan bir tane vur.
Alttakiler gelecek mi? Geliyorlar. Gökhan görsene lan beni.
Sen oğlum. Oyundan düştüm gene ya. Neyini göreyim seni?
He tamam ya. Ay Miss Fortune ultiyi görsen ağlardın ya.
Mal oğlum o.
Şimdi ormancı gelecek. Ormancı gelecek. Tamam daha fazla zorlamayın. Benim canım da yok.
Kapatsana ben.
Adem. Adam arkamda Adem. Bak burada.
Geliyorum.
Canı
Yetişemedim ki.
Kaça kaça ejderin içine kaçtım. Ejder beni öldürdü amına. Şaka gibi.
Ah. Ha? Var. Ah ya.
Ormancı. Adama desteğe gider misin ormancı?
Cana bak ya.
Ejderhayı aldım kardeşim.
Sana bak.
Helal lan sana.
Bak karşı ormancı geliyor buradan.
Sana bak.
Gelmedi.
Gelsin. Gel lan ikide iki at bize.
Artık kapıyı kim açık bıraktı? Ferah.
Bak. Gökhan onları keselim ya.
Orta kulem gitti ama. Neyse. Neyse videodayız, bir şey demeyeceğim. Neyse.
Çektin mi? Tamam onu öldürürüm ben.
Hmm. O diğerini de öldür.
Ben ne yapacağım şimdi?
Oğlum ölçmedim ki ama.
Bana doğru kaçabilirsin.
Kaçın. Kaç.
Gördüm.
Mal. Sonra diyorlar ki çok mal kullanıyor. Adam mal. Sen benim karşımı ne sandın lan? Kaça kaça nasıl öldürüyor adamı görüyor musun?
Gördün mü Yusuf abi? Ayıyı önüme aldım, kesemedim. Eyvah, ben ona yaklaşmıyorum.
Onu öldürürsün dedim ama öldüremez. Yok. Çok az canı var lan adam. Yok mu hiç skill'in? Bir tane daha. Güzel.
Kaç Adem kaç.
Eyvah.
Adem bok yedi.
Kaça kaça yapın bari de şu ejderhayı alayım oraya.
<laughs>
Geliyorlar. Gördüler. Allah kahretsin. Az daha oyalayamadınız. Az daha.
Oyalayacak bir halimiz yok ki öldük.
İşte oyalasın. Kaça kaça dedim. Kaça kaça dedim böyle. Kaça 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 kaça.
iki sıfır biter. sıfır sıfır. iki sıfır.
Adem'i dondurdular oğlum.
Bedava ejderhayı verdim. Kanki demek istediğim ne biliyor musun? Böyle hani ejderhanın tam tersine doğru koşarsanız hani adam buraya gelmesi daha geç olacaktı.
Ay.
Tamam bitir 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 bitir. Ormancıları yok gene.
Sağda adam. Sağda.
Hangi sağda oğlum?
Sağ sol fark etmez bize.
Sağ komple totemledim.
Ayı çık ayı.
Çok güzel.
Eyvah.
O işte o kötü. Bu da gitti. Kaçın oğlum artık, can bitti.
Gökhan Gökhan onu yaklaştırma bana.
Sana tank basıyorum oğlum, rahat ol.
Eyvah.
Kalkan basıyorum Ato sana.
Eyvah. Eyvah.
Öldü. Patates.
Gel gel oradan artıkları temizle.
Şey yapamayız Adem, alırlar. Hangi artı alacaksın anasını satayım? Artık mı var?
Geliyorum geliyorum yetişemedim.
Lan Adem onu stunlasam var ya öldürmüştük.
Vuramadım.
Ee, bize karşı ne yapacaksın kardeş? Smackdown mu yapalım illa de, ha? Bunu mu istiyorsun? O kadim ejderhayı vermememiz lazım. Lan adam orada. Şu ormancıyı hemen keselim. Oo, giriyor galiba. Yok girmiyor.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Yusuf gel.
Geliyorum kardeşim. Güzel, A D C gitti. Çok
Yeter lan yeter! Yeter!
güzel Gökhan hatta.
Orta kule gidiyor.
Bizim A D C tutar onu ya.
Ya siktir git.
Kes oğlum onu.
Yanlışlıkla bastım şeye.
Onu kesemez. Oyun biter.
Vallahi oyun bitti lan. Şaka gibi. Adamı keselim onu. Kıracağım zırhını şimdi. Tamam onu
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
kaldırdım havaya.
Ah geri gitmese var ya. Mide yetişmemiz lazım.
Kapının, kapının götü delindi ya. Kapının götü delindi ya.
Gel gel. Adem mide yetiş sen Beyzat koş. Beyzat Adem Beyzat Adem Beyzat.
Yetişirim ben oraya.
Tamam koştur koştur gideriz buradan sonra. Ben base atıyorum. <clears throat> İtemi alayım. Bayağı tankım. Şu an bitten yararız. <clears throat> Güzel pozisyon bulamazsak ölürüz. Bulursak keseriz.
Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin?
Tamam bu gitti. Dört kişiler abi.
Adem gel yanıma.
Biz fazlayız abi. Çok iyi. Çok iyi. Bitiririz buradan.
Yapıştır Adem. Devam et.
Ultim, ultim dört saniye geliyor.
Ayı gel ayı. Ayı.
Vuracağım onun kafasına. Tamam bitirdiniz değil mi? Kule altına.
Hı.
And I hear you calling out, yeah.